Minecraft başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Minecraft'ta efsane şeyler yapmaya devam ediyoruz. Bir önceki bölümde Netherite aramıştık, hatırlıyor musun? Ben geri eve dönerken Netherite'ları ne yaptım?
Evet. Ne yaptın?
Aslında antik kalıntı bulduklarımız, onları böyle pişirdiğimiz zaman fırında Netherite hurdası oluyor. Bunları da külçeye çevirmemiz lazım. Yalnız bu külçeleri bizim kıyafetlere veya silahlara basabilmemiz için bize demirci masası lazım. Gördün mü? Bu demirci masasını yaptık. Aynı bunlar gibi, sanki örs gibi aynı şekilde sihirleri bastığımız, bunun adı neydi ya?
Neydi onun adı?
İksir tezgahı. İksir tezgahı gibi canlar.
<laughs>
Şimdi burada öncelikle neye basalım? Ya da kaç tane çıkıyor? Bizim külçe yapmamız lazım. Bak 4 tane, hayır 3 tane yapabiliyormuşuz.
Oo.
Böyle dizdiğimiz zaman bize netherite külçesi veriyor. Toplamda 3 tane netherite külçesi verdi.
Şimdi altın koyuyoruz. Netherite hurdası koyup külçe yapıyoruz.
Aynen. Külçe yapıyoruz. O külçeyi de şu an kıyafetlere basacağız. Bir öncekinde ayaklığa basmamıştık.
Çok iyi ya.
Yine ayaklığa basmayalım. Şu an üçüne basalım.
Ya ayaklarımız yanacak ya.
Yazık. Yalnız bu level istiyor mu? Ha, level istemiyor. 3 tane değil. Üçünü birden basmazsın değil mi ona dostum? Bir tane. Bak burada çok güzel morumsu bir hale dönüyor.
Hayır. Kesinlikle.
Artık daha güçlü oluyor.
Çok iyi olmadı mı ya?
Gördün mü?
Artık bizi kimse öldüremeyecek.
Mükemmel olacağız canlar.
Gitsin zombiler, gelsin neydi o creeper'lar.
Mükemmel. Clipper'lar mı? <laughs> Pantolonumuza da bastık. Burada kafalımıza da basıyoruz. Gördün mü? Tipler efsane oldu.
Ya ayak.
Bak şimdi bastığımız zaman tipimize bak. Bu tarafa döner misin dostum?
Ayak.
Bu tarafa böyle böyle. Geri git, geri git.
Bunun üstü nerede?
Nasıl? Yiyeceğiz şimdi.
Üstü nerede ha? <laughs> Ben giydik de nereye gitti diyecektim.
Bak. Tipimize bak artık.
Oo.
Efsane gözüküyoruz değil mi?
Harikayız.
Kılıcımızı da elimize alalım. Mükemmel gözüküyoruz canlar. Şimdi bir önceki bölümde, hatta iki önceki bölümde ne isim verelim diye sormuştum. Kazmaya mesela ne isim verelim demiştim.
Evet.
Çok güzel yorumlar geldi canlar.
Evet.
Kazmaya ne diyeceğiz biliyor musun?
Ne diyeceğiz?
Biz canlar kelimesini çok kullanıyoruz. Kazmacan diyeceğiz. Küreğe de kürekcan diyeceğiz.
<laughs>
Baltaya baltacan diyeceğiz. Mükemmel olacak.
Çok iyi değil mi? Köpüşcan.
Köpüşçe aynen bizim <laughs> isim.
Dolapcan. Sandıkcan falan.
Bizim bir tane isim etiketimiz vardı. İlk başta kazmaya başlayalım. Çünkü kazmaya sormuştuk.
Kazmacan.
Kazmacan diyeceğiz.
Kazmacan.
Aynen, güzel olmayacak mı? Canlar siz en çok yorumlara onu yazmışsınız. Benim de çok hoşuma gitti. Bak kazma can.
Kazmacan. <laughs>
Burada kazmacan. Şimdi bunu götürüp basmamız lazım.
Çok.
Basarken level isteyecek mi?
Hayır istemesin o.
Ha istiyor, basamıyoruz.
Ya niye? Acaba
Hay isim etiketine verdim. Ben burada kazmanın adını değil canlar, pardon. <laughs> İsim etiketini tekrar değiştireceğim. Şimdi yanlış bir şey yaptım.
ben anlamadım, şu an şoktayım.
Şimdi isim etiketini neye kullanıyoruz biliyor musun? Mesela buna isim verirken kullanacaktık.
Ha, köpüşe.
Ama kazmaya isim verirken direkt burada verebiliyorduk zaten. Ben gereksiz yere verdim.
Aa.
Şimdi birazcık level değiştirebileceğiz tabii ki.
Aa, değiştiremiyor muyuz?
Şimdi biraz level kasalım. Nasıl kasalım biliyor musun? Burada da level kasmanın çok güzel bir yöntem var. Hatta birazcık daha alacağım. Onu da göstereyim canlara.
Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Leveli nasıl kasıyorduk? <laughs>
Şimdi buradan gidip kitaplık alacağız.
Şu an 4'e satıyoruz. Biraz pahalı. 12 tane kitaplık aldık ya. Bak gördün mü?
Evet.
Bir sürü level geldi. Ben bu kitaplıkları sonradan parçalayacağım. Şimdi gidelim kazmamızı önce isim basalım.
Akşam oluyor.
Akşam oluyor. Kazmamız gel buraya.
Kazmacan.
Sen kazmacansın artık. Kazmacan. 16 büyü mü istiyor? Çok fazla istiyor.
Oo.
Biz bunu başta yapmamız lazımdı. Ama şu an hemen 16 level oluyoruz canlar. Siz buraları izlemeyin, hızlandıralım. Canlar 17 level olduk şimdi. Hemen hızlı bir şekilde basalım. Artık bu kazmacan.
Artık kazmacansın.
Hepsine isim vereceğiz. Kazmacansın sen ya. Sen cansın can.
<laughs>
Kazmacan. Mükemmel canlar. Sizlerin güzel fikirleriyle yaptık bunu. Burada da bunu köpüşcana çevirebiliyor muyuz?
Evet.
Tekrar isim verebiliyorum değil mi? Bu da köpüşcan.
<laughs>
Köpüş Can. Bu çok güzel oldu ya. Mükemmel oldu. İlk böyle isim verdiğimiz karakterlerden biri de bu oldu.
Hemen verelim.
Sen artık köpüşcansın. Ne kadar tatlısın.
Köpüş cansın. Sağ ol sahip. Çok sevdim adımı.
<laughs> Canlar köpüşcan da sevmiş. Ben çok bayıldım ya. Bak çok güzel isim. Can'ı her şeyin sonuna ekleyebiliyorsun.
Evet, bence de.
Köpüşcan, kürekcan, ne bileyim bunlara da kazmacan, <laughs> kafalıkcan.
Kazmacan.
Şimdi biz ne yapacağız?
<laughs> Nedir can?
Nethercan. Şimdi netherite'larımızı koyalım. Burada bir tane netherite külçemiz var. Birazcık da altınımız var. Biz yanımıza yatak alıp canlar netherite aramaya gideceğiz. Şu
Hayır ya.
an farkındaysan kafalığımızda ve silahlarımızda ne yok?
Ne yok?
Netherite'ımız yok. Bizim bunları hızlı bir şekilde ne yapmamız lazım? Antik kalıntı bulup <laughs> netherite'a çevirmemiz lazım.
Nether'a gitmememiz lazım. Hayır, oraya gitmememiz lazım.
Hayır, gideceğiz canlar, gideceğiz. Bizim gitmemiz lazım, güçlenmemiz lazım.
Ya çatırt diye düşüyoruz orada ya. Bizi bulan yakıyor. Nereye adım atsak yanıyoruz. Hayır, gidemeyiz ya.
Hayır. Ben orada birazcık dün aradım. Çok keyifli oluyor.
Bak. Kapı ya çok keyifli oluyor da hırlıyorlar, tıslıyorlar içeride ya.
Hayır, bir şey olmayacak canlar, bir şey olmayacak.
Hayır, gitmeyelim lütfen.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Bak çatırt diye düşeceğiz yine içine ya.
Bu portala yakın bir yerde.
Aha, düştük vallahi.
Bak portala yakın bir yerde. Hayır, çok güzel bir yerdeyiz. Portala yakın bir yerde ben ne buldum biliyor musun?
Iy, cehennem buldun cehennem. Ne bulabilirsin?
Aynen, hızlı bir şekilde.
Aa, köpüş.
Hani köpüş buraya nasıl geldi bilmiyorum.
Düşme.
10. katmana falan inebiliyorum.
Aa.
Bak burada yer yaptım kendime.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ay bir de kendine inmiş, yer yapmış. Ben inme diyorum.
Aynen.
Adam sabah akşam orada geziyor.
Burası bizim yeni mekanımız. Alım.
Ay yanıyorsun.
Ay burada yanacağım.
Mekan yakıcı.
Mekan yakıcı, mekan fena canlar. Şimdi burada hızlı bir şekilde bir yerden karar verip gidelim.
Alev. Mekan alev.
Mesela ne tarafa doğru gidelim? Şuradan gidelim. Yatakla birlikte patlatacağız.
Gidelim.
Aa, kuvarsları da bulduk hızlı bir şekilde.
Aa, kuvarsları al.
Ama kazmamız zaten şu an bayağı bir gücü var.
Ya niye gelmişken almıyoruz ya?
Gelmişken almayacağız tabii ki. Bak şu an bir yatağımızı koyacağız. Mesela baltayla işimiz yok. Şu an yatağımızı koyacağız canlar.
Koyalım, yanıyoruz canlar. Patlatacağız, alevlere teslim.
Hayır, niye alevlere teslim olalım?
Patlat.
Şuraya mesela hızlı bir şekilde bunun yerine de...
Patlat, teslim olacağız.
Aa, alamıyor muyum? Almışım zaten, burada varmış. Şuraya koydum ya, bunu patlatacağım böyle.
Küçük.
Hobele.
Allah.
Gördün mü? Bize hiçbir şey olmadı.
Al işte, al.
Lav çıktı buradan sadece. Şu lavı da kapattığımız zaman hiç problem yok canlar. Bak kapat.
Nasıl kapattık?
Şimdi burada
Nereye gidiyoruz? Karşıya geçemiyoruz. Lav geldi, gidemiyoruz.
hayır, burada bayağı bir lav geliyor.
Evet, lav geliyor.
Çünkü antik kalıntılar çok kuvvetli olduğu için canlar, antik kalıntılar yanmıyor.
Hayır, biz yanıyoruz.
Hayır, buradan da lav geliyor. Tam burası güzel bir yer değilmiş canlar.
Geliyor geliyor, kapat kapat.
Burayı kapatalım.
Ya ama ben demedim mi?
<laughs> Tam bu tarafa gideriz ama bu tarafta da bizim evin geliş yolusu var.
2 saniye önce demedim mi? Allah Allah, yolu var, geliyorum.
Buradan gidelim. Ay, burada da lav varmış.
İyi de sen biraz önce kapattığın yeri tekrar mı açtın?
Dostum. Aynen, yakınlaştım sanırım. Şurayı kapatabilir miyim? Şurayı kapatacaktım da bir saniye.
<laughs> Yanıyor.
Lavları sevmiyoruz biz. Bizim burada lavları sevmezler.
Aynen, orada da lav var bence.
Hayır, yok.
Lava giderim lava. Dın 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 dın. Kazmayı vura vura. Dın dın dın.
<laughs> Şimdi buraya yatağı koydum değil mi?
Ha, koydun.
Hızlı bir şekilde şuraya da bunu koyup yatağa yatmaya çalışacağım. Gördüğün gibi patladı.
Koydun. Al işte lav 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 lav.
Burada da lav var. İnanamıyorum. Her yerden lav geliyor.
Niye inanamıyorsun? Cehennem burası, cehennem.
Dediğin gibi cehennem olduğu için her yerden lav geliyor canlar.
<laughs>
Şu an antik kalıntı olsaydı bir şekilde patlardı.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ya hayır, onlar ne yapıyor?
Ay, <laughs> kaç kaç kaç.
Hayır, buradan da lav geliyor. Biz doğru düzgün bir yer bulamadık ya.
Ama geliyor, ama geliyor.
Gelmeyecek tabii ki.
Geliyor.
Şuradan bir daha kazalım.
<laughs>
Burada da lav var. Her yer mi lav olur ya? Her yer mi lav olur?
Geliyor, yanacak.
Yanmayacağız tabii ki.
Yanacak.
Gelme daha fazla. İstemiyorum seni.
Ya var ya, öyle bir yerdeyim ki.
Canlar, kendimize bir yol açamadık. Kendimize yol açamadık. İnanamıyorum. Yatakla bile patlatamıyoruz.
Patlatamıyoruz çünkü her yerde cehennem gibi lavlar geliyor.
Şu an burayı patlatabilirim. Artık lav gelmez diye düşünüyorum.
Bak bak sese bak.
Patla. Patla. Çok mu yakın koymuşum? Çok yakın koymuşum canım. Şuraya koysam.
Bak sese bak.
O Ghast'ın sesi.
Ay!
Patladı.
Gazda patlıyor mu?
Şu antik kalıntı verir misin bir tane? Lavlardan göremiyoruz ki.
Ya nereden bulacağız dostum biz bunu?
Bu kadar yatak harcayıp bir tane bile bulamamamız normal mi sence? Bence normal değil.
Bence Nether'da olmamız hiç normal değil. Kaçak gidek ya.
Hayır. Aa, buldum. Bak bir tane orada buldum.
Ah.
Başka var mı? Çok sevindim canlar.
Başka var mı?
Bir tane de evimizde vardı. Şurada 3 tane olsa mükemmel olmaz mı?
Şu kır bir tane.
Bir tane olmasın.
Hadi hadi çık çık, bir tane olmasın.
Bir tane olmasın.
Çokça olsun.
Hayır, bir tane mi var?
Çokça 5-10 tane olsun.
Bir tane var canlar. Yapacak bir şey yok. Bunu alalım bari.
Bari mi? Mecbur alacağız yani.
Yani yapacak bir şey yok. Alacağız yani. Antik kalıntımızı aldık. Başka var ya, gözden kaçırdığımız varsa çok üzülürüm.
Ya yoktur.
Şu an yok değil mi görünürde?
Şu altın galiba aşağıdaki. Bunlar niye bu kadar geç yapıyor? Düşüyor.
Hayır, bunlar artık biliyorsun bunları. Çakıl bunlar.
Bak. Bak.
Burada bir daha patlatacağız.
Bak. <laughs> Ağlamak istiyorum sayın seyirciler. Kaçacağım.
Burada hızlı bir şekilde bir daha patlatacağız.
Kaçacağım, gideceğim buralardan.
Çok yakın patlattım. Şu an çok yakın patlattım.
İşte çok yakın. Yanıyoruz dostum, yanıyoruz bak. Bir de gidiyorsun üstüne basıyorsun.
Şunu söner misin? Şu an burada çıktı mı canlar tekrardan? Çok merak ediyorum.
Ya inşallah çıkmıştır. Yanmaktan sıkıldım. Canım ciğerim gidiyor ya.
<laughs> Hala yanmaya devam ediyoruz. Birazcık yiyelim nam nam.
Nem nem.
Canlar buralarda yine çıkmamış.
Ya çıkar mısın lütfen?
Hayır, çok zor çıkan bir şey, tamam kabul ediyorum ama bu kadar da zor olduğunu düşünmüyordum.
Ya delik deşik ettik yerin altını.
Dediğin gibi yerin altını delik deşik ettik, nerelere geldik bilmiyorum, hala çıkmaması çok garip.
Yine o iğrenç espriyi yapacağım. Bu nedir ya? Bu nedir? Aa, aa, <laughs> ben de buldum sandım.
Kazarken bulduk sandım. Şu an buraya bir daha koyuyorum canlar. Bu sonuncu denemem.
Bir an kendimi.
Yapacak bir şey yok. Yani yarım saatten fazladır kazıyoruz yani. Yeter.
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 <laughs> Nereye gidiyorsun? Koydun mu?
<laughs> Koydum tabii ki.
Nasıl patlatacaksın yatağı?
Ha şuranın altı boşmuş.
Ben de diyorum ne oluyor? Düşüyoruz hele.
Şuraya koyacağım.
Yatak yok. <laughs>
Yatak yok. Yatağı böyle yatamam tabii ki. Çok uzak oldu canlar. Böyle deneyeceğim. Patlatabilir miyim şu an? Yine çok uzak oldu.
Hayır.
Böyle. Böyle.
Bir daha.
Oldu.
Evet, patladı.
Patlattım. Çok güzel.
Lav geliyor mu lav? <gasps> Lav gelmeden bak.
Yine lav var ama bize gelmiyor. Hemen hızlı bir şekilde bakmamız lazım.
Bak bak lav gelmeden bak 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 bak.
Hayır, hiç görmedim.
Ya neden ya?
Hayır canlar.
Neden ya?
Yok, çok fazla çıkmıyor anladığım üzere. Bizim onu diyorum ya, bulmamız için bayağı böyle aramamız gerek. Hadi son bir yatak daha patlatalım.
Yine duramıyoruz.
Son bir yatak daha patlatalım.
Yine duramıyoruz. Patlatacağız o yatakları. Ama bak lav oradan geliyor. Farkındaysan.
Yapacak bir şey yok canlar. Lav gelsin.
Şatır.
Bizim antik kalıntı bulmamız lazım.
Şatırttı blackboard gideriz valla.
Şu an burada son bir yatağımızı patlatıyoruz. Çıktı çıktı. Çıkmadı, yapacak hiçbir şeyim yok.
Ya bir daha mı geleceğiz buraya? Bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Bir daha mı geleceğiz? <laughs>
Cehenneme bir daha mı geleceğiz? Çabuk bak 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 var mı?
Şu an ya inanılmaz lav çıkıyor. Şu an var mı?
İşte lav geliyor. O yüzden göremiyor muyuz acaba?
Hayır. Hayır hayır, ben olduğunu düşünmüyorum. Çok nadir çıkıyor. Canlar, netherite aramayı birlikte yaptık. Kalan kısmını ben artık bölüm arasında yapacağım. Çok uzun sürüyor çünkü.
Maalesef. Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.